Yersiz yurtsuz.
Seni kocana emanet ederken söylemeyi düşünüyordum.
Şimdi söyle baba.
Bu evin bir ahengi vardı. Gideceğin evin de bir ahengi olacak. Onu bozdurma kimseye. O bozulursa bereket de kalmaz evin. Bu evin kalmadı. Sen sırtımıza kaldıramayacağımız yükler yükledin. İşi yolunda giden kim var evde? Yok. Kimse yok. Sen bu evin ümitlerini kırdın. Olmaz kızım, yanlış. Sevgiden ölsen de bir karıncanın bile düzenini bozmayacaksın. Dünyanın hali bu. Ya da bizim buraların hali bu.
Mehmet Emin gelmedi mi daha?
Yok anne.
Suna, Hüseyin'e rica etsek de bizi Havva'nın köyüne kadar götürse. Bir haber getirirsek belki neşesi yerine gelir oğlanın.
Olur anne, söylerim. Konuştuklarımızı duydun mu?
Duydum.
Sence babam nasıl sabretti?
Herkes o kadar öfkeliydi ki belki de sıra ona gelmedi.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Geçmiş olsun. Hasar büyük mü?
Hasar önemli değil. Siz olmasanız daha kötüsü de olabilirdi.
Emrullah amcama dua et. O herkesi toplayıp geldi.
Emrullah amcan.
Lafı uzatmayın.
Hı.
Elinde olsa bizim için bir iyilik yapar mısın?
Nedir?
Ne o kız? Sacide Hanım, hazırlık mı var? Ben de seni dünyaya küstü zannediyordum. Nereye böyle kız?
Sana ne? Mühendis beyin baldızı. Keyfimin kahyası mısın?
Kız, nereye gidiyorsan ben de geleyim. E zaten yalnız bırakmazlar seni.
Saniye.
Ya.
Söylesene kız.
Neyse boş ver. Benim Güven'i görmem lazım.
Ne yapacaksın kız Güven'i görüp?
Ya yalvarmayacağım herhalde.
E yalvarsaydın bir de. Tövbe tövbe.
Beni bir saat idare ediver. Ya necik ya?
Bir saat çok.
Ya lafın gelişi bir saat dedim. Hemen bulursam 10 dakika sonra evdeyim. Hadi.
Tamam. Ama bak sakın oyalanma.
Tamam.
Kimselere de laf çarpmaya kalkma dışarıda.
Merak etme, korkma.
Heh. Dur sen burada, ben bakayım.
Nasıl?
Ortada bizden kimse yok. Tamam. Bana bak, sorarlarsa?
Bilmiyorum.
Heh. Yaptıklarından haberin var mı?
Yok.
Hadi çabuk git, çabuk git, çabuk.
Tamam sen ortalıkta iş bırakma da hadi.
Ahmet Bey, bu üçüncü ünitenin bakım aşaması ne durumda?
Çok iyi. Çalışmaya başladı. Bir sıkıntı yok.
Hayır, bu elektrik şefliğinden bizi sıkıştırıyorlar da o bakımdan söylüyorum ben.
Yok yok. Bir sıkıntı olmaz. Korkmayın.
Girin. Buyurun, hoş geldiniz.
Çok zamanınızı almayacağım. Sizden bir ricam var. Benim için çok önemli eğer yapabilirseniz.
Buyurun otursanıza. Elimizden gelen bir şeyse
Siz yol inşaatlarının verildiği müteahhiti tanıyorsunuz değil mi?
yakın ahbabımdır. Bir şey istersek kırmaz. Buyurun, nedir?
Dışarıda boş yok baba. Akşam çarşı erken boşalıyor baba. Fazla beklemene gerek yok. Erkenden gidersin.
Heyt, amcaoğlum tafrasına bak hele.
Oğlum neye şakası yapıyorsun? Burası yeri midir?
Tamam ya.
Allah Allah.
Şş, amcaoğlu.
Hı.
Ya sen kapattın kumarhaneye de biz ne olacağız?
Oğlum bekle. Ben biraz eskiyim. Seni de aldıracağım yanıma.
Alışverişten sonra halasına bırak kızı.
Baş üstüne efendim.
Hoşça kal baba.
Güle güle kızım.
Şş, paraları saymaya gidiyor değil mi? Amcaoğlu. Ya beni kapının önüne çürütme kurban olayım ya.
Tamam oğlum hadi.
Bekleyeyim mi ben?
Bekle bekle.
Tamam.
Muharrem. Sen sofraları cüzdanları ayırdın ama. Oğlum varsa birkaç kuruş borç versene ya. Vallahi ödeyeceğim söz.
Ne varsa pay edelim de hiç umutlanma. Hepsi bu.
Bu çivisi çıkmış dünyanın ben.
Şentürk Usta, Muharrem Usta. O kadar iş bekliyor, siz oturmuş çay içiyorsunuz ya.
Ne işi lan Nusret? Sen de mi kafa buluyorsun bizden? Gelirsem kafanı gözünü kırarım ha.
Ayıp ettin abi. Barajdaki taşeron gital ustalar dedi. Bunun şakası mı olur?
Mühendis işi ayarladı galiba abi.
Vay be, mühendise bak.
Ha, bir de İshak diye bir adam vardı. Taşeronun yanında. Selamı söyle hemen gelsinler dedi.
İshak mı?
Geliyor musunuz, gelmiyor musunuz abi?
Geliyoruz oğlum, geliyoruz lan.
Mesut, Veysel'i de bul, işe gidiyoruz oğlum. İşe gidiyoruz lan.
Tamam.
Oh, şükür yarabbim.
Hayır sahibi biri çıktı nihayet.
Dur dur dur. Araziye gidiyoruz oğlum. Neme lazım, boş gitmek olmaz. Ben şu silahı alıp hemen geliyorum. Nusret! 5 dakika bekle, hemen geliyorum aslanım.
Tamam abi.
Ne oldu Şentürk, ne unuttun?
Yok bir şey yok.
Aman ne arıyorsan bana söyle de ben vereyim.
Silahımı arıyorum kadın. Silahımı arıyorum. Dünkü olaylardan sonra tedbirli olmak lazım. Hay Allah. Nerede bu silah? Nurgül bulsana şunu.
Her seferinde bunu başka bir yere koyarsan bulamazsın tabii. Sonra da Nurgül bul, Nurgül bul, Nurgül bul. Hadi hadi.
Demek biri kapımıza dayansa silah buluncaya kadar Şentürk sizlere ömür. Nerede ulan bu silah?
Tabancanı Sacide ablam aldı baba.
Ne? Sacide? Sacide! Nerede bu kız?
Nerede kardeşin?
Baba.
Silahımı alıp gitmiş. Sen biliyorsun nerede olduğunu.
10 dakika içinde dönerim dedi baba.
Nerede bu kız?
Güveni görüp gelecekmiş. Ben ne bileyim senin silahını aldığını baba.
Eyvah.
Ah, Sacidem!
Nereye? Nereye? Delirtmeyin beni.
Yürü anne yürü.
Geçin evinize.
Eller üstünde babamın gene.
Abi ne var abi?
Sacide. Sacide benim silahı alıp Güveni bulmaya gitmiş.
Ya bizim Osman ne zaman geliyor?
Onun gelmesine daha çok var ya. Ne bileyim oğlum. Hadi ben kaçıyorum.
Eyvallah. Ya biz de bugün şu çarşıya gidip işi halledelim.
Dur Sacide. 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 Dur Sacide dur. Artık kimsenin bizi göreceği yok.
Korkun geçti mi? Buraya gelinceye kadar eski nişanlının akrabaları görür diye fersah fersah geriden yürüdün.
Hiç sorma Sacide. Öyle bir aileye denk geldik ki nasıl oldu anlamadım.
Bana yalan söyleme Güven. Anlamamışmış. Dün gece hep birlikte babamı öldürüyordunuz lan.
O işi kafaya taktılar. Mutlaka yapacaklar.
O kadar emin olmasınlar bakalım. O güne kadar kim öle kim kala. Sana bir emanetim var.
Sacide. Beni vurmak için mi buralara sürükledin kız? Kim verdi sana bu aklı?
Ben sana kıyamam ki Güven. Bu hallere düşürdün ya beni. Ötesi de senin elinden olsun diye. Al. Alsana. Alsana! Ne diye o evde yaşlanayım? Ben seni sevmişim. Bütün çeyizlerimi senin için işlemişim. Kimse almaz artık seni diyorlar. Sanki ben senden başkasına gidermişim gibi. Alıp vursana!
Delirme kızım.
Ne yaptın bana Güven? Neden bıraktın beni? Suna deme sakın bana. Bana kasetler dolduruyordun lan. Sen benim canım, kanım, bir tanecik Sacidem. Hepsi mi yalandı? Ne biçim adamsın sen?
O zaman doğruydu. Şimdi artık olmaz. İstesem bile.
İstiyor musun?
Boş ver Sacide.
Niye geldin bu kadar yol öyleyse? Ha? Ben sana kıyamam ki.
Şuna bak.
Şşt gülüm. Bir dakika dursan da iki çift laf etsek.
Ceylan gibi sekiyor valla.
Ben o ceylanı yerim oğlum.
Anam silah.
Kaç lan kaç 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 kaç.
Sacidem! Ne oldu Sacidem? Sana söz vermeye korkuyorum. Tutamayacağım sözleri niye vereyim?
Sacide?
Babanın tabancasını alıp nereye gittin sen ha? Arkamdan annem ne yapar diye düşündün mü Sacide? Kime diyorum Sacide? Sacide!
Ateş etmiş.
Görüş mesafesi iyice daraldı. Yarın baksak daha iyi olacak.
Mühendis bey, geçen gün ilk tadilat planlarını sormuştunuz ya, arayıp buldum. Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Siz bu barajdaki en eski mühendislerden birisiniz. Bu adam hakkında ne düşünüyorsunuz?
O mu? İyi eleman. Bir rutin içinde baraj kapaklarını onarıp temizliyor. Çoğu zaman varlığının farkına bile varmayız.
Peki nasıl biri?
Talihsiz. Şantiye binası yandığında sen burada mıydın?
Hayır.
Nasıl çıktı anlamadık. Bir anda bütün şantiye, lojman.
Sonra?
Geçmiş zaman yanıltmayayım. Rüzgar bir anda delirtti alevleri. Bunun bir de nişanlısı var. Bir stajyer hanım. İçeride ölü bulunuyor. Kurtulamamış. Çünkü bir kelepçeyle kalorifere bağlıymış kadın.
İshak'tan mı bildiler?
Bildiler ama delil yoktu. Derken unutuldu gitti. Sonra çok şey duyduk bunun hakkında. Kimi alkolik olmuş dedi. <laughs> Çeçenistan'a gidip savaştığını söyleyenler bile oldu.
Siz ne diyorsunuz?
Bence hepsi doğru. Acı çeken bir adam yerinde duramaz.
Vallahi böyle işte. Bugün başlamak nasip olmadı. Kısmetse yarın inşallah.
Hayırlısı inşallah.
Hoş gelmişsiniz. Hadi kızlar biz içeri girelim hadi.
Hadi tamam anne giriyoruz işte.
Buyur kardeş.
Böylesi daha iyi. Siz de pazarlık yaparsınız. Hesap kitap tutarsınız.
Bizim pazarlık yapacak halimiz mi var? Bunca zaman sonra sayende bir iş bulduk. Ne derlerse kabul.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi. Ya sen?
Yukarı çıkalım biz. Hem annemin bir ricası var senden.
Öyle mi? Tabii. Herif evin sakinlerinden biri oldu sanki. Ve kimse farkında değil.
Neyin farkında değil?
Niyetinin.
Onlara iş buldu, onlar buna bakıyorlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Gel, geç otur. Otur. Nasılsın inşallah?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, iyiyiz. Sizinkiler nasıl? Bir haber var mı?
Suna'nın kimliği çıkar çıkmaz annem buraya gelecek. Ha bir de size selam söyledi.
Aleykümselam. Allah biliyor ya, çok merak ediyorum anneni. Senin gibi bir evlat yetiştirmiş, ne mutlu ona.
Sağ ol.
Suna, bir kahve yapsana kızım damada. Öyle durmak olur mu?
Aslında ben sizi çay ocağına götürmeyi düşünmüştüm.
Emrullah'ın çay ocağına mı?
Evet.
Hay Allah razı olsun damat. Senden başka düşünen yok. Çantamı alıp geliyorum.
Tamam. Sen hazırlanmayacak mısın?
Beni evden uzaklaştırmak için değil mi Hüseyin? İsa yakın olmayayım diye. Yapma ne olur.
Ya ben doğru bildiğimi yapıyorum. Seninle ilgilendiğini açıkça söyleyen bir adam niye sürekli etrafında olsun ki? Ya bundan rahatsızlık duymam normal değil mi?
Ne düşünüyorsun, nasıl düşünüyorsun hiç anlamıyorum Hüseyin. Ya arkanı döndüğünde ben ona mı koşacağım? Senin yanında zorla mı kalıyorum ben?
Bak Suna, bu kıskançlık değil. Yani bu tedbir. Adam bir punduna getirip sizinkileri ayarttı. Ya adi bir kurnazlık bu, sen bunun farkında değil misin?
Hüseyin, ama o benim hayatımı...
Senin etrafında dolaşmasını istemiyorum o kadar.
Gidip hazırlanayım ben.
Hayırlı işler, bereketli olsun.
Sen mi geldin hanım? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de seni düşünüyordum, iyi mi? Hala küs müsün?
Küs olsam gelir miydim?
Bana kızıyorsun ama bak. Bu dükkanı kendim için değil. Boş kalmasın diye Mehmet'imin açtım ben.
Engel ol o zaman.
Olmayacağım. Kendi aklı erene kadar.
Ya oralarda ziyan olup giderse oğlan? Sunay'ı bıraktık mı? Onu niye bırakıyoruz?
Çocukların önünde tartışıyoruz. Suna hoş geldin kızım.
Hoş bulduk baba.
Damat hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Oturun da size çay yapayım.
Al amcaoğlu.
Eyvallah amcaoğlu.
Yavaştan hayvan.
<laughs> Şşş.
Ha.
Ne iş?
Oğlum diyorlar ki akşam büyük oyun varmış. Bir tanesi bir bavul parayla gelecekmiş.
<laughs> Yalan niyeyim ben senin?
Senin yalan neyim lan? Adam kolayla duymuş, yemin ediyor. O sokağa atıyorsa ben ondan zorla alırım Veysel. Anlıyor musun? Hıyar. Uzatma. Sen beni burada bekle, akşam ben sana giderken yolda anlatırım.
Tamam.
Tamam.
Buraya kadar gelmişken bir şeyler yiyelim mi?
Aç değilim.
Ya Suna, şu gözlerini kaçırma benden.
Güzel günler bitti mi Hüseyin?
Efendim? Anlamadım.
Benim aşık olduğum kibar adam sen değilsin. Özlediğim adam bu değil.
Suna. Ya benim açımdan bakmak bu kadar mı zor? Kendini biraz benim yerime koysana.
Öğretmen hanımla hep aynı evdesiniz. Kadının senin için delirdiğini bütün köy biliyor. Bir gün sana ondan uzak dur dedim mi?
Günay senin yoluna çıkıp bana aşık olmadığını, benim şaşkınlığımdan yararlandığını söyledi mi?
Günay benim yoluma çıkıp senin vicdan azabın olduğumu söylüyor. Ama ben gelip sana ondan uzak dur demem, diyemem. Sen bilirsin çünkü nasıl durman gerektiğini. Ben de biliyorum. Ben İshak'la seni aynı teraziye bile koymuyorum.
Şunlara bak.
Olur öyle şeyler. Azıcık da naz yapsın Suna. Yeni gelinliğini bilsin.
Öyle mi dersin?
Ne kadar sevse bile arada bir herifin burnunu sürtmek iyidir. Bak ben yapmadım ne haldeyim, değil mi?
Yapmadın böyleyim. Ya yapsaydın?
Anne, eve dönelim mi artık?
Eyvallah.
Güle güle kardeş.
Eyvallah. Güle güle.
Sana iyi günler oğlum. Annen ararsa selamlarımı söyle.
Baş üstüne efendim. Oturalım mı biraz?
Oturalım.
Hep böyle surat mı asacaksın?
Ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Bana tamam demeni istiyorum. Senin dediğin gibi olsun demeni istiyorum. Bu bir sorun. Tamam. Atlatmak için birimizin susması gerekiyor. Ve burada da haklı olan benim.
Hüseyin ne yapayım? Karşısına çıkıp bu eve artık gelme mi diyeyim?
Yaşıyoruz böyle yersiz yurtsuz.